Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hileli oyun nasıl indirilir onu göstereceğim. Zaten ben girmiştim. Androidoyunclub var. Yazarsın internette çıkar. Basit. Buradan bakalım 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 neyi var. Minecraft mesela.
Ve AP'de tıklayacağım.
Buradan Minecraft Pocket Edition yazısı olan yeşil butona tıklıyorsunuz.
Eskiden mouse çok iyiydi.
Geliyorum bir saniye. Evet, bu ekran geldikten sonra oyunu indire tıklıyorsunuz. Buna sakın tıklamayın.
Önce bu ondan sonra botu açayım.
Bir saniye. Buradan mavi indir butonuna tıklıyorsunuz. Bunu tıklıyorsunuz ve indiriyorsunuz. Ben indirmeyeceğim. İptal edeceğim onu. Ettim mi? Ettim aynen. Bir de Apk dayı var. Apk dayı da kolay. Apk dayı yazarsınız çıkar. İleriki videoda Mobile Legends videosu atacağım. Şimdilik 1-2 izlenme gelsin. Onu da yollayacağım. Türkçeyi zaten. Size gösterdiğim siteden. Her türlü. Her türlü hile var. Yeter ki telefonunuz kaldırsın. Drift Max Pro var. Bunu yarın oynayalım mesela. Drift Max Pro. Kötü mü? Neyse. 52 MB'miş. Bunu da indirebilirsiniz. Güzel oyun aslında. Ben araba oyunlarını pek sevmiyorum ama gene alışkanlık yapıyor. Kasamadan yana sıkıntısı oluyor. Pek site yok. İki tane site önereceğim. Çünkü diğerleri virüsü zaten mobil telefondasınız. Yani mobildesiniz. Virüs kapma ihtimali çok yüksek. İkisinden indirin. Önerim bu. Diğer videoda da Mobile Legends ile ilgili video çekeriz büyük ihtimal. Ben büyük ihtimal destek olacağım. Kardeşim de full olur. İyi akşamlar.